Biz Türk Popo Derneği olarak Pampiş tuvalet kağıdını tavsiye ediyoruz. Çünkü Pampiş tuvalet kağıdı hem yumuşak hem de kokulu.
Ha, bravo. Bravo Baha. Çok iyi, çok iyi.
Kamera karşısında da böyle rahat olabilirsen bu iş tamamdır Bahar.
Rezil olacağım abi ya. İnşallah bizim köyde hala televizyon yoktur.
Merak etme Bahacığım, televizyonları yoksa ben bir televizyon alıp seni seyretmeleri için sizin köye yollayacağım.
Hadi be! Anlat bakalım kanka, senin çıtır ne oldu?
Başıma ufaktan ufaktan bela almaya başladı. En kısa zamanda onu kendimden soğutmam lazım.
Nasıl yapacağım bu soğutma işlemini?
Ne bileyim be kanka, ne bileyim işte. Onu kendimden soğutabilmek için öğle yemeği sözü vermek zorunda kaldım.
Tamam işte, tam fırsatı.
Nasıl yani, ne fırsatı?
Kafayı çalıştırsana oğlum. Yemekte onu tiksindirebilecek ne yapabiliyorsan yap. Hiçbir kız buna dayanamaz. Anında soğuyup senden vazgeçer.
Tabii ya, aslan kankam benim be. Hı.
Demek ki biz bıraksaymışız, o kendi kendine bulacakmış.
Kim bilir, belki de ısrar ettiğimiz için bizimle inatlaşıyordu. Bak hiç müdahale etmedik, nasıl da kendiliğinden kız buldu.
Hem de tam saraya dayanan soyumuza layık körpecik bir cariye. <laughs>
Kanka çok, çok çaresizim ha.
Ne oldu?
Ne oldu var mı? Yemekteki iğrençlikler hiç fayda etmedi. Ne yapsam kızın hoşuna gidiyor.
Hadi ya.
Vallahi bu kızı kendimden nasıl soğutacağım bilemiyorum yani.
Ha, bak aklıma bir fikir geldi. O kız nasılsa buraya yine gelir. Ben onunla konuşup senin aslında nasıl hayvan bir adam olduğunu filan anlatırım. Tamam mı?
Aa, bak bak. Ayıp oluyor kanka.
Oğlum numaradan. Ya kızları evlenme vaadiyle kandırıp nasıl kirlettiğinden filan söz ederim. Böylelikle senden soğur. Nasıl numara ama?
Aa, iyi numara, iyi, fena değil. <laughs>
Merhaba Mazhar.
Merhaba Allah.
Özledim ve geldim.
Aa, iyi, hoş geldin Duygu.
Sana bir şiir yazdım. Okuyabilir miyim?
Yok, istersen sen buradakileri oku. Benim dışarı çıkmam lazım. Çok önemli bir işim var, hemen dönerim. Sen altına bak.
Duygu, biraz konuşabilir miyiz seninle?
Tabii.
Şöyle geçersen orada konuşalım yani. Sen şöyle otur, ben buraya oturayım. Bak Duygu, Mazhar benim en yakın arkadaşımdır, kankamdır. Yani onunla çok yakın ve samimiyizdir.
Ne mutlu size. Keşke ben de ona yakın olabilsem.
Yok, bunu hiç tavsiye etmem. Ona bir kızın yakın olması, Azer Bülbül'ün züccaciye dükkanında olması gibi tehlikeli bir durumdur.
Daha açık konuşur musunuz lütfen?
Bak, Azer Bülbül için, pardon, Mazhar için kızlar bir kere kullanılıp atılan kolonyalı mendil gibidir. Evet, maalesef gerçek bu. Hatta birkaç kızdan çocuk bile yaptı. Şunu da söyleyebilirim, çocuk esirgeme kurumundaki çocukların tümü ona aittir diyebiliriz. Duygu.
Ne güzel. Demek ki çocuk sevgisi var. Şayet evlenirsek ona bir düzine çocuk vermek isterim.
Ya kanka, konuşmanın hiç mi etkisi olmadı ya?
Aksine ya daha çok bağlandı gibi geldi sanki.
Vay Allah'ım, ne yapmalı bilmiyorum ki.
Ha, onu biriyle kıskandırsan nasıl olur?
Birisiyle kıskandırmak mı? Ama kim olabilir?
Her şeyi devletten bekleme be kanka. Onu da sen bul artık.
Tabii ki Reyhan. Evet, bu çok iyi fikir. Duygu bu sefer kesin soğuyacak benden. Çünkü hiçbir kız buna dayanamaz. Evet, şu Reyhan.
Çalıyor kanka. Alo Reyhan. Ben Mazhar.
Şimdi hangi Mazhar? Menkıbe Hanım'ın oğlu Mazhar mı? Yoksa Firdevs'in abisi Mazhar mı? Ha?
Her ikisi de ben sayılırım Reyhancığım. Üf, Reyhan bırak şimdi. Bana bak. Yarın bana gelsene. Hı? Yemek falan yeriz kız.
Ay ciddi mi diyorsunuz Mazhar Bey? Şimdi ben kulaklarıma inanayım mı yani?
İnan Reyhan.
Peki başka bir Reyhan'ı aramadığınıza emin misiniz Mazhar Bey? Hani ben o salak olan Reyhan'ım.
Biliyorum biliyorum Reyhancığım. Hadi seni yarın bekliyorum ha. Hoşça kal.
<laughs> Mazhar Bey beni yemeğe davet etti. Hemen yemek yeme antrenmanlarına başlayabilirim. Nasıl yesem acaba? Şöyle yesem iyi mi? Yok öyle olmaz. Şöyle yiyeyim. <laughs> Ay nasıl yesem? <laughs> Bilemiyorum.
Bak Duygucuğum, şimdi hayatın sırlarını verir gibi sana Mazhar'ımın sırlarını vereceğim, iyi dinle.
Dinliyorum efendim.
Minik kuşumun en sevdiği yemek su böreği ve karnıyarıktır. Sakın unutma ha, bu yemekler onun en bayıldığı yemeklerdir.
Unutmam efendim, hepsini not ediyorum.
Sonracığıma fıstıklı saray baklavasını da çok sever.
Gelelim abimin müzik zevkine. Abim öyle zıpır pop şarkılarını hayatta dinlemez. O daha çok böyle romantik slow şarkılar ya da sanat müziği dinler.
Ya ne güzel, müzik zevklerimiz de aynı.
Ah, Mazhar'ımın en püf noktasını söylemeyi unuttum. Mazhar sabah kahvaltısında meyve suyuyla omlet yemeye bayılır. Bak ne diyeceğim. Ben sana Mazhar'ımın evinin anahtarını vereyim. Sen yarın sabah erkenden Mazhar'ımın evine git ve ona bir güzel en sevdiği kahvaltıyı hazırla.
Merak etmeyin efendim, ona hayatımın en güzel omletini yapacağım.
Ondan sonra da nikah işlemlerine başlarız artık. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El